Maksimum kayma gerilmesi teorisiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Maksimum kayma gerilmesi teorisinin diğer adı Tresca kriteri olarak da karşınıza gelebilir. Bunun aslında diğerlerine nazaran daha basit bir formülü ve daha basit, daha anlaşılır bir gösterimi var. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu bizim Mohr Circle diyagram olarak geçer. Bunu statikte veya ya da mukavemette görmüş olabilirsiniz. Bizim principal stresslerimiz vardı arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3 şeklinde. Bizim y eksenimizde burada kayma gerilmesi olarak tanımlıyoruz biz. X eksenimizde principal stress ekseni olarak not düşelim. Stres diyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olay var arkadaşlar burada. Bu grafiğe geçmeden önce arkadaşlar. Bizim shear stresimiz vardı. Pardon, akma dayanımımız vardı biliyorsunuz. SY. Bu bizim akma dayanımımızdı. Peki biz akma dayanımını nasıl tanımlamıştık arkadaşlar? Bir malzememiz vardı. Rastgele bir malzememiz vardı. Biz buna iki yandan kuvvet uyguluyorduk arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Ve bu malzemenin içerisindeki yapı yavaş yavaş plastik deformasyon haline geliyordu ve biraz akmaya başlıyordu. Yani malzeme sünüyordu. Malzeme L0'dan L1'e gidiyordu mesela. Bir akma dayanımı, bu bizim genel olarak kullandığımız akma dayanımı arkadaşlar çekme testi, yani çekme akma dayanımı olarak geçiyor. Yani biz SY dediğimizde aslında pardon, aynen SY dediğimizde çekme akma dayanımı olarak, çekme akma dayanımı olarak tanımlıyoruz. Bunu anlıyoruz yani. Peki S, bir de SS var arkadaşlar. Bu SS arkadaşlar, SS diyelim arkadaşlar. SY'nin yarısı arkadaşlar. Yani çekme, akma dayanımının yarısı arkadaşlar. SS'i nasıl tanımlıyoruz? SS'in adı peki ne oluyor arkadaşlar? Bu da kesme akma dayanımı oluyor. Bu da SS'de arkadaşlar kesme akma dayanımı oluyor. Biz maksimum kayma gerilmesi teorisinde kullanırken arkadaşlar SS'ten faydalanacağız. Yani kesme akma dayanımından faydalanacağız. Gelelim şimdi yukarıdaki şekil ve açıklamasına arkadaşlar. Şimdi biz uygulayacağımız gerilime göre bir uygulayacağımız normal principal stress'e göre bir kayma gerilmesi bulmamız gerekiyor. Ve bulduğumuz kayma gerilmeleri ikisinin arasında, her iki principal stress arasındaki ilişkiye göre değişiyor arkadaşlar. Mesela bizim buradaki maksimum gerilmemiz arkadaşlar, yani maksimum kayma gerilmemiz arkadaşlar, shear max diyelim. Burası. Peki biz shear max'ı nasıl buluyoruz arkadaşlar? Hemen bakalım. Shear max diyelim şuraya.
Maksimum nasıl buluyoruz arkadaşlar, ona bakalım. Burada en büyük bizim principal stresslerimiz, yine şuraya sıralayalım. Bizim principal stresslerimiz her zaman 1, 2, 3, yani ilk en büyüğü 1 olarak adlandırıyorduk arkadaşlar. Biz burayı bulmak için birden arkadaşlar, pardon, aynen birden arkadaşlar, yani en büyükten en küçüğü çıkartıyorum. 2'ye böldüğümde arkadaşlar ben maksimum kayma gerilmemi buluyorum. Bu bize nerede yarayacak? Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Formülü yarayacak. Bizim için yıldızlı olan, asıl önemli olan arkadaşlar bu aslında. Ama bizim başka kayma gerilmelerimiz de var. Tıpkı şu an mesela 1 ve 3 arasındaki gerilimi bulduk. Kayma gerilmesini bulduk. Aynı şekilde 2 ve 3 arasında var. 1 ve 2 arasında var. Mesela 1 ve 2 arasındakine bakalım arkadaşlar. 1, 2 diyelim. 1 burada, 2 burada arkadaşlar. 2'ye böldüğümüzde ne yapıyor? Tam şurada bir yer yapıyor. Kayma gerilmesinin yeri arkadaşlar. Şurası, tam şurası. Ne oluyor? Shear 1, 2 diyelim. Bunu da hemen yazalım. 1 diyorum. 2 diyorum. Bölü 2 diyorum. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 en büyük, 2 ondan bir küçük, 3 en küçük. O yüzden kayma gerilmesi 1 ve 2 arasındaki ilişkiden kaynaklanan kayma gerilmesi 2 ve 3 arasındaki ilişkiden kaynaklı kayma gerilmesinden büyük olacak arkadaşlar. Şimdi 1 ve 2 arasındakini yaptık. Bir 2 ve 3 arasındakini yapalım. Shear 2 ve 3 diyelim arkadaşlar. Bu ne oluyor? 2'den 3'ü çıkarttım. 3'ü çıkarttım. 2'ye böldüm arkadaşlar. 2'den 3'ü çıkarttım. Aynı şekilde tam olarak şuraya gibi bir yer yapıyor. Onun da karşılık geldiği yer buraya yapıyor arkadaşlar. Burası da en küçük olan kayma gerilmemiz 2, 3 diyelim arkadaşlar. Aynı şekilde 1 ve 3'ün de tam orta noktası nereye yapıyor arkadaşlar? Buraya yapıyor. Buranın da karşılık geldiği yer shear maksimum olacak arkadaşlar. Peki biz şimdi burada kesme akma dayanımını nasıl ortaya çıktığını anlattık. Burada shear'ın maksimumunu, yani kayma gerilmesinin maksimumunu nasıl bulacağız onu anlattık arkadaşlar. Şimdi bu ikisi arasındaki bağlantıyı kullanaraktan biz bir teori oluşturacağız arkadaşlar. Bu teoriden yine bir güvenlik faktörü elde edeceğiz. Bu teori yine N eşittir safety faktör diyelim. Güvenlik faktörümüz.
faktörümüz nasıl bulunuyormuş onu hesaplayalım arkadaşlar. N diyorum arkadaşlar. SS bölü arkadaşlar. Yine aslında akma dayanımından faydalanıyoruz burada. SS bölü arkadaşlar shear maksimum. Ya da bir diğer, hiç ezberlemeyeyim ben SS ile falan uğraşmayayım, benim bir akma dayanımım vardı, bana karışmayın diyorsanız arkadaşlar direkt SY bölü 2 dersiniz üst tarafa, aşağıya da shear maksimumunu yazarsınız arkadaşlar. Olur biter. Her zaman shear maksimumu principal stressler üzerinde bulmanıza da gerek yok arkadaşlar. Ya da tek bir şekliniz vardır. Sadece X ve Y koordinatlarında tek gerilmeniz vardır arkadaşlar. Bending olarak olabilir bu. Biz shear'ın maksimum formülünü de biliyorduk. Shear'ın maksimum formülünü yazaraktan da bulabiliriz. Neydi arkadaşlar? Kök içine atıyorduk. X ile Y'deki bendingleri, işte gerilmeleri birbirinden çıkartıyorduk. Karesini alıyorduk arkadaşlar. Sonrasında X, Y'nin karesini alıyorduk. Kayma gerilmesinin X, Y'sinin karesini alıyorduk arkadaşlar. Bunun da gösterimi nasıl da hatırlıyorsanız şöyle bir kutucuk çiziyorduk. Şöyleydi, şöyleydi. Şurada bir kayma gerilmesi oluşuyordu. Şurada X oluşuyordu arkadaşlar. Şurayı da şöyle yapayım. Şurada da Y oluşuyordu arkadaşlar. Siz böyle bulduysanız direkt kayma gerilmesini buradan da bulabilirsiniz. Yani bu kadar yolu çekmenize de gerek yok. Belli başlı formüller var. Tamamen sizin tarzınıza kalmış. Tamamen hangisi kolayınıza gidiyorsa ondan yapmalısınız arkadaşlar. Yani benim dediğim doğru da olmayabilir. Benim dediğim doğrudur ama sizin doğrunuz da kendi doğrunuz da olabilir. Kendi bulduğunuz formüller de olabilir. Onları da kullanabilirsiniz. Yani ezber yapmak yerine biraz daha analiz ederseniz anlatmak istediğim sizin için daha iyi olacaktır. Şuraya da hemen bunun lokusunu çizelim arkadaşlar. Çok yer kalmadı ama küçük bir lokus çizelim hemen. Bu yine sadece akma dayanımı ile ilgiliydi hatırlıyorsanız. Şöyle yapalım. Şurası yine iki eksende olsun bu. Şurası da principal stress birimiz olsun arkadaşlar. Benim yine burası akma dayanımımla alakalı. Şurası her yer akma dayanımı, bütün eksenlerinde arkadaşlar akma dayanımıyla alakalıydı hatırlıyorsanız. Bununki nasıl oluyor peki? Hemen onu açıklayalım size. Diğer kalemle göstereyim. Bununki de arkadaşlar yani değişik değişik gösterimler olabilir. Ben tam çizemiyor da olabilirim. Önemli olan sizin mantığını anlamanız. Umuyorum ki anlıyorsunuzdur. Şöyle bir gösterim var. Şuradan da aynı şekilde şöyle bir birleşim var arkadaşlar. Şöyle bir gösterim var bunun da.
Yani bu alan içerisinde olduğu sürece arkadaşlar yine bu locus diyoruz. Locus alanı diye yazayım ben şuraya arkadaşlar. Bu alanın dışına çıktığı anda arkadaşlar, mesela diğerlerinde de gösterdiğim gibi şurada olduğu anda arkadaşlar malzememizin stresi, birinci stres ya da ikinci stres fark etmez. Bizim malzememiz arkadaşlar fail oluyor. Kayma gerilmesinden de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Önemli olan burada dediğim gibi tamamen şu formül. Biz her zaman bu formül üzerinden gideceğiz. Yani geri kalan tamamen benim açıklamaya çalışma çabam. Burası bizim için önemli olan kısım. Buradaki formül. Kiminiz ezberlemek ister direkt, kiminiz mantığını kavramak ister. İnternette bunlarla ilgili testler var. Bunlarla ilgili uygulamalarda, yazılımlarda testler var. Onları da incelemeniz sizin açınızdan iyi olacaktır. Yani tek kaynaktan, tek kişiden öğrenmeniz her zaman sizi tatmin etmeyebilir. Teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar.